رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Kardeşler, sizden ricam, sizinle alakalı olan bölüm, bu derslere gelirken bu derslere şu niyetle gelmeyin. Burada biri ders anlatıyor, gidelim dinleyelim. Veya bir sohbet olsun diye gidip sohbet dinleyelim. Ve vaiz varmış, gidip vaaz dinleyelim. Bu niyetlerden dolayı gelmeyin. Evet, bunların her biri de olsun. Vaaz için, nasihat için, ibret için, Allah'ın kelamını dinlemek için. Lakin bütün bunların yanında buraya gelirken burayı bir ilim meclisi olarak görün. Burayı bir ilim meclisi olarak görün ve ilim halkasına, ilim meclisine iştirak etme niyetiyle gelin. Ya Rabbi, ben evimden ilim öğrenmek için adım attım, mescide ilim öğrenmek için gidiyorum. Ya Rabbi, sen bu yolu bana cennet yolu kıl. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem men seleke tarikan yebtagi fihi ilma, kim bir yol yürürse, o yolda ilmi kastederse, selekallahu bihi tarikan ilel cenneh, Allah o yolla onu cennete ulaştırır. Bir rivayete sehhelallahu bihi tarikan ilel cenneh, Allah ona cennetin yolunu kolay kılar. Onun için buraya gelme niyetiniz ilim olsun. Din öğrenmek olsun. Allah'ın kelamını, Kur'an'ı öğrenmek olsun. Allah'ın bizim hakkında indirdiği, bizler hakkında indirdiği hitabı dinlemek, onu fehmetmek, onu anlamak, onu yaşamak olsun. Kur'an'ın ahlakını öğrenip Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklanmak olsun. Kur'an'ın fıkhını dinleyip Kur'an'ın fıkhıyla amel etmek olsun. Bunların her biri olsun. İşte bundan dolayı siz bu niyetle gelirseniz Allah'ın izniyle niyetinizde bereket olur ve Allah bu niyetinizle size birçok hayırlar ihsan eder. Kardeşler, derslere geldiğiniz vakit dinleyin. Not tutun. Notlarınızı sorgulayın. Sonra burada öğrendiğinizi müzakere edin. Birbirinizle paylaşın. Birbirinizle onları tekrarlaşın. Ta ki bu sizin gönlünüze ve kalbinize yerleşen bir ilim haline gelsin. Siz derslere ilim niyetiyle, öğrenme niyetiyle, yücelme niyetiyle, önem verme, önem arz etme, değer verme niyetiyle gelirseniz bu seminerlerin, bu silsilelerin neticesinde inşallah uzun bir mesafe, büyük bir yol kat ettiğinizi göreceksiniz biiznillahü teala. Allah Azze ve Celle sizi ve beni muvaffak kılsın. O halde kardeşler, hemen şimdiden buna niyet edelim. İslam alimleri bir şeye başlamadan önce ona niyet etmişler. Hele ki bu ilimse, ilim bir ibadettir, ona niyetsiz başlanılmaz. İlim bir ibadettir, ona niyetsiz başlanılmaz. İslam alimleri Nevevi rahimallahu teala Erba'inun Neveviye yazdı. İnnemel a'malu bin niyat hadisiyle başladı. Nevevi rahimallahu teala Riyadu Salihin kitabını yazdı. İnnemel a'malu bin niyat hadisiyle başladı. Buhari rahimallahu teala El Cami'u Sahihul Musned kitabına, Buhari kitabına başladı. İnnemel a'malu bin niyat hadisiyle başladı. İlim ehli kitaplarına bu hadisle başlayarak ilim talebesine şu mesajı verdiler. Ey ilim talebesi, başladığın şey dindir. Başladığın şey ilimdir. Başladığın şey ibadettir. Buna başlarken güzel bir niyetle, salih bir niyetle başla. Salih bir niyetle başla ki Allah başladığın şeyi sana mübarek kılsın. Başladığın şey sana hayır getirsin. Allah Azze ve Celle niyetsiz hiçbir ameli kabul etmez. Biz ilme niyet edelim ki, ilim halkasına niyet edelim ki evimizden buraya attığımız her adım bize sevap olarak, ecir olarak, mükafat olarak defterlerimize yazılsın. Bizim günahlarımıza kefaret olsun. Allah Azze ve Celle bizi bunlardan eylesin. Kardeşler, biz niye niyet etmeliyiz? Yani bu ilim halkasına, bu tefsir derslerine sohbet değil de niye ilim için gelmeliyiz? Bunun birçok sebebi var. Bahsettiğim hadisler, niyetle bize yazılan ecir, verilen ecir, yine Allah Azze ve Celle'nin katında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bahsettiği şu taifeden olmak için. وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّنْ بُيُوتِ اللّٰهِ. Hiçbir kavim olmasın ki Allah'ın evlerinden herhangi bir evde toplanmış olmasınlar. Sonra bu kavim yetlûne kitaballah, Allah'ın kitabını Tilavet ediyorlar, okuyorlar. Kul huvallahu ahad, Allahu samed. Bu şekilde Allah'ın kitabını tilavet ediyorlar. Ve yetedarasunehu fîmâ beynehum. Ve aralarında Allah'ın kitabını ders olarak işliyorlar. Mudarese yapıyorlar. Tedris yapıyorlar. Onu öğreniyorlar. İlim olarak. Bu kimseler bu niyetle Kur'an'ı ele alsalar, bir yerde toplansalar ne olur kardeşler? İlla nezelet aleyhimus sekine. Bu kişilerin üzerine sekinet iner. Ve gâşiyethumur rahme. Allah'ın rahmeti bunları kuşatır. Ve haffethumul melaike. Melekler bunları kuşatır. Ve zekerahumullahu fî men indehum. Fî men indeh. Allah onları kendi yanındaki meleklere bahseder. İlim halkasına katılan, Kur'an için toplanan, Kur'an'ı ders işleyen kişileri Allah kendi katında yanındaki meleklere onlardan bahseder. Allah Azze ve Celle beni ve sizleri onlardan eylesin. Yine bu derslere gelirken kardeşler, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Ukbe İbni Amir'in ondan rivayet ettiği şu hadisi hatırlayarak derse gelin. Biz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanında oturuyorduk. Suffa'da, Mescid-i Nebevi'nin arka tarafında yapılmış, ilim talebeleri için, fakirler için yapılmış bir yer. Peygamber aleyhissalatü vesselam yanımıza geldi. Sonra dedi ki, sizden hangi biriniz sabah vaktinde Buthan'a veya Akik Vadisi'ne gidip iki deve alıp iki deveyle gelmek istemez? Hörgüçleri büyük ve renkleri beyaz olan iki deveyle gelmek istemez. Günahsız, Allah'a karşı işlenmiş bir günah olmaksızın, sıla-i rahmi kesmeksizin iki deve alıp gelmeyi istemez. Bir deveyi 15 binden hesaplasanız en az 30 bin yapar kardeşler. Ki kaldı ki deve 15 bin değil, belki daha fazladır. Bir saate, iki saate sizden hanginiz iki deveyle gelmek istemez? Dediler ki bizim hepimiz bunu ister. Bizden her biri bunu ister. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki sizden birinizin mescide gitmesi, Allah'ın kitabından iki ayet öğrenmesi, iki deveyle gelmesinden daha hayırlıdır. Üç ayetse üç deve hesaplayın. Ayetleri develerin sayılarına göre hesaplayın. Sizden biriniz 20 deveyle gelmek istiyorsa Allah'ın evlerinde Allah'ın kitabından 20 ayet öğrensin. Bu niyetle gelirsek kardeşler, Allah'ın izniyle ecrimiz yüce olur.